Şu sıralar kripto para tarafları birazcık cacık olduğundan dolayı bizler de farklı farklı platformlara yavaş yavaş kayma çabasının içerisine giriyoruz. Neden böyle bir çabanın içerisine giriyoruz? Çünkü aradaki boşluğu bizim bir şekilde doldurabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu zaman dilimi içerisinde de birazcık para kazanabilmemiz gerekiyor. Yeni kapıları kendimize açmamız gerekiyor. O yüzden hani yeni yeni platformlar diyoruz ve ben de bunları geçtiğimiz günlerde size mümkün oldukça en sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bulduğum ettiğim bütün platformları da size mümkün oldukça en kısa ve en sade bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Çünkü kendimize yeni bir kapı açtık ve bu açmış olduğumuz kapının doğrultusunda çok güzel bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden de zaten sizlere bir grup kurmuştum biliyorsunuz. O grubun içerisine de mutlaka gelmeyi unutmayın. Yorumlar ve açıklama kısmında hem o grubun linki hem de bu web sitenin linki mevcut. Ben şimdi sizlere bununla alakalı bütün detayları anlatacağım. Bunları anlatırken de sizlere emin olun ki kafanızdaki bütün taşların oturduğunu anlayacaksınız deyip hemen şöyle bir videomuzu ışık hızına geçiyorum. Işık hızıyla geçiyorum. <laughs> Geçmeden önce de videoya bir beğeni atmayı sakın ola sakın unutmayın. Platformumuzun ismi X M değerli arkadaşlar. Bunun içerisinde kripto parayla alakalı da işlem yapabildiğiniz, kaldıraçlı işlemler yapabildiğiniz bazı alanlar var. Herhangi bir V P N, herhangi bir şey, herhangi bir şey kullanmanıza asla gerek yok. Yani Türkiye içerisinde yasal olarak, çünkü ben V P N kullanmadan direkt olarak buranın içerisine giriş yapabildim. Nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim ilk başta. Sağ tarafta hemen başla seçeneği var. Hemen başla seçeneğine bastığınızda e-posta ve şifrenizi yazıyorsunuz. Size bir tane mail geliyor ve bu mailden sonra direkt olarak sitenin içerisine giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi kayıt olduktan sonra ilk kullanıcı şöyle çok güzel bir olayları var. Ee, neden böyle güzel bir şeyden bahsettim? Örnek vereyim, beş yüz dolarlık bir para yatırdıysanız yatırmış olduğunuz beş yüz dolara karşılık size bir beş yüz dolar para veriyor. Tabii ki de bu parayı size çekmeniz için vermiyor. Örnek verelim, kendi paranızla bir işlem açtığınızda bu işlem birazcık lig olma mevzuları içerisine girdiğinizde, ekleme yapmak istediğinizde bunların vermiş olduğu beş yüz doları direkt olarak buraya ekleme yaparak buradaki pozisyonunuzu korumuş oluyorsunuz. Bizim için aslında en önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani onun parasıyla kendi bir yerlerimizi kurtarıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Siteye kayıt olmanızın hemen arkasından böyle bir ekranla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Demo hesap şu an için açık bizde. Sizler burada aslında bir nevi kendiniz de pratik yapabileceğiniz bir mevzunun içerisine de girebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir olayları var. Demo hesapların, yani demo üzerinden yapmış olduğunuz işlemlerden bile belli başlı yarışmaları var. Burada kendinizi tamamen piyasalara karşı hazırlayabilirsiniz. on bin dolarlık bir parayla istediğiniz bütün işlemleri bedavadan açabilirsiniz. Kendinizi birazcık deneyebilirsiniz. Mesela örnek verelim, burada görmüş olduğunuz üzere altın kafayı yukarı doğru çıkartmış. Buradaki grafik ekranları mevcut. İşte bir dakikada zaten bunlar genel olarak kullanır. Buradan bütün işlemleri görmüş olduğunuz üzere sell buy dediğinizde hepsini tek tek açabiliyorsunuz. on bin dolarlık şu anki işlemlerde. Onun yanı sıra Bitcoin ve birçok yerel para birimleri de mevcut. Dolarlar, eurolar, bütün hepsini burada işlemlerini yapabiliyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşların e, tabii ki de bilgisayarları olmayabilir. Bilgisayar olmayan arkadaşlar mobil uygulamalar üzerinden de bunu yapabiliyorsunuz. Bu sol tarafta görmüş olduğunuz üzere bakın şurada platformlar var.
X M'in kendine ait olan bir tane uygulaması var. Bunu kendi telefonlarınıza iOS veya nereden? Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Ama ben hayır bilgisayar üzerinden bu işlemleri yapmak istiyorum diyorsanız da kullanabileceğiniz iki tane platform var. Meta beş platformu, Meta dört platformları. Siz bunlara tıkladığınızda isterseniz bilgisayarınız, yani Mac bilgisayarınızı indirebilirsiniz, isterseniz Windows bilgisayarınıza bunu indirebiliyorsunuz. Şeyin de tamamen şeyi bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Bunu size direkt olarak şöyle bir ekrandan açayım. Platform uygulamayı indirdiğinizde tam olarak bu ekran üzerinden kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Burada çok güzel farklı olayları da var arkadaşlar. yüzde yüz para yatırma fırsatının yanı sıra otuz dolar para yatırımsız bonus da size veriyor. Yatırım yapmanız için otuz dolar size para veriyorlar. Para yatırma şartı, buna benzer bir şey yok. Sadece sen gir, dene, memnun kalmazsan diyor. Tabii ki de başka taraflara da gidebilirsin. Bu olay tamamen bu şekilde söylenmiş. Şirketle alakalı bütün bilgilere de burada şirket hakkında dediği bak Euro var ya, görüyorsunuz değil mi? X M Group kimdir? Buradan ulaşabiliyorsunuz. Şu anki mevcut yasal belgelerine de zaten bu alan içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Yani kafanızda herhangi bir soru, herhangi bir şey, buna benzer bir olaylar takıldığında mutlaka buradan girip kendiniz de zaten bu olayları tamamen kontrol edin. Siteyle alakalı şu an için söyleyebileceklerim bunlar ama ilerleyen zamanlarda bununla alakalı nasıl işlemler yapacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz, demo hesaptaki nasıl biz yarışmalara katılabileceğiz, bunların bütün detaylarını anlatacağım videolar gelecektir. Şu an için bir ön izleme olarak size bunu gösterdim. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa Telegram grubundan da yazabilirsiniz veya özelden yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.